Tüm arkadaşlarımızı siliyoruz Brawl Stars'ta. Zor olacak ama mecbur yapacağım. Böyle şeyler istiyorsanız yorumlara hangi oyunlarda, ama başka bir şey yapmam. Oyunlarda ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. 10. gün 8 tane veriyor. Zaten Brawl Stars videosu çekmiyor. Daha canlı yayınlarda şey çekmek istiyorum. E-Futbol, EFC. Bugün canlı yayın açarım. Hele hele az sonra. Şu ödülleri alayım ve başlayalım. Bu arada bazıları bilmiyor. İsteyenler var. E-futbol ya da EFC şeyleri. Telif yiyorum. Ama canlı yayınlarda açabilirim. Canlı yayınlarıma gelirseniz oynarız. Ve başlıyoruz. En alttan başlayalım. Cheeseburger. Kaldırdım. Kaldır. Zaten kötüydü. Darly Main. Kaldırdım. Rise. Arkadaşım ama kaldıracağım mecbur. Filistin. Eski hesaplarımdan. Hacker. Gitmişti hesabım. İyiydi hesabım ama gitti. Bunu da kaldırıyorum. ABC çok eskiden kaybolan hesabımdı. Çok seviyordum ama artık yok. Zaten kaldıracaktım. Cheesecake. Kuzenim ne? 6 gün önce mi oynamış? Dur bir. Cheesecake. Kuzenim de. Ondan dedim. Herkesin kuzeniyle oynadığı bir oyun söyleyin deseler ne oldu ya? Net Brawl Stars derim. Hele hele herkesin o kulübüne geliyor. Cheesecake. Kaldır. Joker. Kaldır. Bu video uzun olacak. Kaldır. Tomar 753. Kaldır. Artin. Kaldır.
Kaldır. Arada takipçilerim de var da ne yapacağımı bilmiyorum. Kulübe gelin siz ya. Hello Kitty Mahmut arkadaşımın videolarımdan bilirsiniz. Arkadaşımın hesabı. Çabi <laughs> işte Rusça yazıyor. <clears throat> Da takipçilerimden biri değil. Evet, takipçilerimden biri. Ah, <laughs> neden kaldırıyorum ya? Neyse. Kaldır. Mehmet 666 kaldır. Kaldır. Arkadaşlarımdan biri bu da. Şu da arkadaşım, kaldırayım. Hemen kaldır. Bunu kaldıracağız ya. Ne kaldırıyorum ki? Kaldır. Ve en iyi takipçim. Bunu bu videoluk silmeyeceğim. Çünkü en iyi takipçim Miraç yazıyor, görüyorsunuz. En sık olan takipçin ondan asla silmem. Bu videoyu izliyorsanlar benim en iyi takipçim yani, neden kaldırayım ki? Neyse, kaldırırız en son. Yani kaldırdığım için özür dilerim de e-futbol ya da EFC oynarız. Brawl Stars yine oynarız kulübe gelirsen. Ama Brawl Stars daha az gelecek artık videoları. Silelim seni de. Miraç yazan. En iyi takipçim. Darlimeyon kaldır. Takipçim. Rusça yazan adam kaldır. Lego kaldır. Last Night kaldır. Çabuk kaldır. Marcos kaldır. Asil kaldır. Slayer kaldır. Slayer da takipçim de yapacak bir şey yok. En iyi takipçimi bile kaldırdım yani, ne yapayım. Hadi, oha geldik ama zaten en iyi arkadaşım zaten Mustafa. Videolardan biliyorsunuz. Hep video çekiyoruz arada. 2 tane video çekmiştik. Bunu da kaldıracağım. Zaten kulüpte bir şey olmaz. Heniksen.
Rusça adam. Şu Quaresma'yı kaldırayım. Özcan FBJK eski hesabımda ama çalındı. I'm not gay. Tövbe tövbe. Adam kendine gay demiş. Ben gay değilim bu arada. Adamın adı gay. Adam benim adım. Adamın adı salak gibi. Allah, üzümlü kek. Kaldırdım. Bence beni takip etmiyor ama eskiden fazla oynadığım biriydi. Rusça yazan adam. Bir sürü Rusça yazan adam var. Mesela aha, arkadaşıma geliyorum. Akuleno kaldır. Bence neden kaldırılmadı? İyi, bu Messi iyi bir arkadaşımla kaldır. Tavuk kanat. <laughs> Annemin hesabı. Ama kaldıracağım. Hala oynuyor. Bağımlı işte. Şaka şaka. Tomar 753 kaldır. Lipton kaldır. Fiziye kaldır. Arkadaşıma geldim Ninja. Seni de kaldırıyorum. Videolarımı izlemiyorsun evet. Of, 19.000 kupaya geldik. Zetabot kaldır. Deno the Bravo kaldır. Kokaris kaldır. Bana geliyorum. Sebi Gaming kaldır. RT değişik bir şey. Değişik bir şey var burada. Kaldır. Çınar kaldır. Uf, Alex 1234, bu adam iyiydi ama kaldıracağım. Bu Rus'u da kaldır. Amio tövbe tövbe. Profil simgesine bakalım. Batalla kaldır.
Kaldır. 20 bin kupalara geldik şu an. Süper Forolion kaldır. Totzik kaldır. Bu da iyiydi. AK7 kaldır. İkizler kaldır. Pro oyunda kaldır. Pro Ege 33 kaldır. EFC'de daha yardım edin çünkü 105 Dybala geliyor. Alacağım. Ha, Yusufcan ne diyor? Arkadaşımın abisi işte. Kaldır. Bunu da kaldır. Şimşek kaldır. El Modo kaldır. Programe 24 kaldır. O Eren. Ve benim bazıları iki videom, üç video çektiğim şey var. Mehmet VS42. Onun kanalında fazla video çektiği Eren. Kaka Spike var ama kaldıracağım. Amin helal kaldır. Möder kaldır. Sen neden kaldırılmıyorsun? Gece Savaşçısı kaldır. Tsoze Hatey kaldır. Ahmet kaldır. Sosyopop kaldır. Aydın Aydın gelmiş. Kaldır. Nişancı kaldır. Eren Vemir Kulüp kaldır. Nişancı kaldır. Ne? Abadubadu bu ne oğlum? Kaldır. Beyka Berkay Levent kaldır. Alek kaldır. Seviyordum da Alek yok. Bizor kaldır. Ak kaldır. Max kaldır. Rusça kaldır. Uf. 40 bine geliyoruz. Aradi kaldır. Bir tane troll yapan adam var. Adam demişim. İşte Elif XX yazıyor. Bunu kaldır. Gülücük Gülücük Mehmet Gülücük biliyorsunuz video çektiğim. Mehmet BS42 onun da şey abone olmayı unutmayın. Ha, istediğinizi yapın ya, zorunlu tutmuyoruz. Siminio kaldır. Darwin Zizi of 42 bin kupa kaldır. Aa, Korkusuz Köy Hatay. Bunu seviyordum, kaldır. Zaten diğer 42 binler ne sevmeyeyim. 43 binlik adam kaldır. Don't Kill Me kaldır.
Ivan kaldır ve 52 bine geldik. İki arkadaşım geldi, Gunnar kaldır ve kendisi Portekizli biri, 70 bin kupa. Bir ara Portekiz ikincisi olan 2 milyon kupalı kulüpteydi ama o da yok ve son artık bitiyor ve bitti. Arkadaş 0'da 0. Bakın. Böyle. Kulübüm bu. Gelebilirsiniz. Ve yaptım hepsini. Canlı yayın açarım. Görüşürüz. Bay bay. Canlı yayına sonra açabilirim ha.